İyi düet şarkısı Yeşim Salkım ve Bade Derinöz. Niye Hayat diyoruz ve sevgili Yeşim Salkım, Bade Demiröz'ü yılın en iyi düet şarkısı için ödüllerini vermek üzere de jüri üyelerimizden Güvenç Kurtar Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Hoş geldiniz. Oh ya, şükürler olsun.
Evet, evet sevgili Yeşim Salkım ve sevgili Bade Derinöz, Niye Hayat şarkısı yılın en iyi düet şarkısı ve ödülü takdim etmek üzere jüri üyelerimizden Güvenç Kurtar hocamı alkışlıyoruz.
Güvenç Bey lütfen. Çok teşekkürler efendim.
Hoş geldiniz Güvenç Hocam.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Nasılsınız? Çok mersi. Geçirdik arkadaşlar. Herkes rahat olsun. Ayrıca şiştik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz alkışlarımızı.
Şarkımız çok yeni.
Ve dinlemek istiyoruz.
Bu kadar genç, bu kadar güzel bir arkadaşımla, bir kardeşimle müziğe hizmet etmiş, İstanbul'a gelmiş ve hayallerinin peşinden koşmuş bir kız arkadaşımla, kız kardeşimle beraber bir müzik yaptık. En kötü dönemde yaptık bunu. Şarkımız çok yeni ama şu anda her yerde çok sevildi. Müzik susmasın. Biz bu ödülü pandemi boyunca evlerinde işsiz oturan, intihar edip hayatına son veren, enstrümanlarını yakan ve şu anda hala haklarında hiçbir açıklama yapılmayan tüm müzisyenler için alıyoruz.
Büyük bir alkış lütfen. Ve sizden lütfen şarkımızı dinlemek istiyoruz.
Birkaç bir şey Bade de söylesin.
Tabii ki.
Bade de birkaç şey söylesin. Evet Bade, sesini duyalım.
Heyecandan tir tir titriyor.
Konuşma sesini duyalım.
Alışacağım inşallah.
Evet.
Hande güzel enerjini gönder ne olur. Efendim yani tüm can sıkıcı şartlara rağmen üretmeye devam ettik, ediyoruz, edeceğiz.
Evet, alkışlarınız bol olsun.
Herkes herkesin hayatında, her şey herkesin hayatında bir vesile. Bu ödülü de almamıza vesile olan herkese, her şeye çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Öncelikle
Evet, özellikle de bu organizasyonda emeği geçen ve bu organizasyonu yıllardır yapan, her şekliyle yapan, gerek burada hocamız da var, Emel Hanım da burada.
Evet, Emel Hanım.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Duayenimiz.
İyi ki varsınız, hiç yalnız bırakmadınız bizleri. Bütün organizasyonda emeği geçenlere, sizlere de teşekkür ederiz ki burada gelmiş bizlerle berabersiniz. Çok zor günlerden geçiyoruz arkadaşlar. Birbirimize destek olmamız gerektiğine inanıyorum. Lütfen her şeye rağmen müzik susmasın etiketiyle bu ödül törenini paylaşırsanız ve Mirhan bebeğimiz için aslında Sağlık Bakanlığı'nın olması gereken yerde şu anda ben duruyorum. İnşallah Sağlık Bakanlığı'na adaylığımı koymayı düşünüyorum önümüzdeki seçimlerde.
Ben buna güçlü bir alkış lütfen.
Yaklaşık özellikle pandemi yüzünden 300 tane SMA'lı bebeğimiz var ve bu bebeklerin durumu çok acil.
Yaklaşık 1600 tane SMA'lı da tip 1, tip 2, tip 3, tip 4 diye gidiyor. Bu bebekler doğmaya devam ediyorlar. Kusura bakmayın, bunu anlatmak zorundayım. Ben 50 lira, 10 lira ve 20 lira için her akşam canlı yayın açtım. Halen de açmaya devam ediyorum. Kendim de katkılarımı sunmaya çalışıyorum. Sizlerden de bu konuda destek bekliyoruz. Lütfen kayıtsız kalmayalım. En azından biz ne yaparsak kâr kârdır. Bir bebeğin hayatını kurtarmak bence çok önemli. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Hepimizin evde ne bileyim işte kız kardeşi, torunu, yeğeni bir şeylerimiz var. Bu kadar hayattan uzaklaşmamak lazım çünkü ölüm de var. Bugün de sizden desteklerinizi bekliyoruz Miran Bebek için. Çok az kaldı. Ben aldığımda %58'deydi. Şu anda %73'e geldik.
Çok güzel.
2.2 milyon dolar para bulmamız gerekiyor. Bazıları için çok kolay gibi görünen ama bizim için çok zor olan. Lütfen bizi yalnız bırakmayın, olur mu?
Efendim ben sizleri bu güzel söylediğiniz sözler için bir damla bir damladır deyip gerçekten SMA hastası olan evlatlarımız için yardımcı olmanızı sizlerden tekrardan Yeşim Hanım adına ve Bade Hanım'ın adına da tekrarlamak istedim. Ve bu güzel şarkınızı da sizlerden dinleyebilir miyiz?
Evet, Güvenç Hocam'a teşekkür ediyoruz.
Mümkünatı var mı efendim?
Çok teşekkürler hocam, buyurun.
O zaman buyurun.
Evet Güvenç Hocam teşekkürler. Ödülleri takdim eden hocam.
Ben ödüllerinizi alabilirim isterseniz. Şarkı sonrasında tekrar takdim etmek isterim.
Evet, sırada performansımız var. Ödüllü şarkımızı dinleyelim efendim.
Mikrofonumuzu da verebiliriz. Okey. Uğur'cum. Beni unutma.
Başlıyor muyuz? Başlıyoruz. Sence eskisi kadar kolay mı inanmam? Ağır olur böyle yaralar, kapanmaz kolay kolay. Bu sıralar rahatsız ediyor anılar, derin olur böyle yaralar, içeriden kanar kanar. Birçok yaşanmışlık, tanınmışlık, en zoru da tanımışlık. Hepsi an be an, her biri gün be gün, düşündükçe alkışlık. Hayat, sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere. Aman, güneşin açtı gözüme, güvenip de sözüne, oyununa mı geleceğim diye. Hayat, sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere. Aman, güneşin açtı gözüme, inanıp da ipine, kuyuya mı
Sence eskisi kadar kolay mı inanmam? Ağır olur böyle yaralar, kapanmaz kolay kolay. Bu sıralar rahatsız ediyor anılar, derin olur böyle yaralar, içeriden kanar kanar. Hayat, sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere. Aman, güneşin açtı gözüme, güvenip de sözüne, oyununa mı geleceğim yine? Hayat, sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere. Aman, güneşin açtı gözüme, güvenip de sözüne, oyununa mı geleceğim yine? Hayat, sen de yola geleceksin de, yüzümüze güleceksin de bir kere. Aman, güneşin açtı gözüme, inanıp da ipinle, kuyuya mı ineceğim? Niye hayat?
Evet efendim.
Efendim mikrofonlarımız.
Ben sizi Yeşim Hanım, alkış lütfen birazcık daha güçlü alabilir miyiz?
Evet. Bir alkışlayalım önce, bir alkışları duyalım.
Bu dar zamanda, bu sıkıntılı zamanlarda daha güçlü alkışlarımızla genç yeni yeteneklerimize ses verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum efendim. Yeşim Hanım, sizi bırakmayacağız. Evet, bir ödülümüz daha var. Çok teşekkürler Bade Hanım.
Efendim yılın Bade alkış, Bade'yi alkışlıyoruz.
Evet, koskoca bir alkış.
Sesine sağlık sevgili Bade.
Genç yeni yeteneklerimizin size mikrofonu vereceğim efendim.